Yeni sezonda ilimizi Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig'de temsil edecek olan Ispartaspor'da kongre süreci devam ediyor. 6 Haziran'da yapılan ilk kongrede çoğunluk sağlanamazken gözler 13 Haziran Perşembe günü yapılacak ikinci genel kurula çevrildi. İlk kongrede başkan adaylığı için başvuru yapılmadı. 13 Haziran'da yapılacak ikinci kongre öncesi ise mevcut başkan Gültekin Özdemir yeniden adaylığını açıkladı.
Hiç kimse Ispartaspor'la alakalı bir karamsarlığa düşmesin. Şükrü Başdeğirmen Başkanımız bu Isparta'da belediye başkanlığı yaptığı müddetçe bu takım hiçbir zaman ortada kalmayacaktır. Gerekirse biz gene Şükrü Başkanımızın talimatıyla bu görevi üstleniriz. Takım ortada kalmaz. Hiç kimse bu konuda merak etmesin.
Gültekin Özdemir daha önce Kanal32 Haber'e yaptığı açıklamadaki gibi ikinci genel kurulu öncesi sosyal medya hesabından resmen adaylığını ilan etti. Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in isteğiyle yeniden kulüp başkanlığına aday olduğunu belirten Özdemir, yeni yönetim kuruluyla birlikte bu zorlu görevi layıkıyla yerine getirmek için ellerinden geleni yapacaklarının altını çizdi. Ispartaspor Kulüp Başkanlığı'na yeniden talip olan Özdemir, ben ve yönetim kurulumuz 2 yıldır olduğu gibi tekrar bu zorlu görevi layıkıyla yapmak için elimizden geleni fazlasıyla yapmaya çalışacağız. Söz veriyoruz ifadelerini kullandı. Ispartaspor'un kongresi 13 Haziran Perşembe günü saat 17.30'da kulüp tesislerinde yapılacak.